Arkadaşlar merhaba. Artık yaz yaklaşıyor. O yüzden ayakkabı almamız lazım. Yoksa benim bütün ayakkabılarım böyle kapalı arkadaşlar. O yüzden de babam iki tane ayakkabı almama izin verdi. Yoksa Antalya artık gerçekten çok sıcak. Ben denize girdim. Ama deniz hala birazcık soğuk. Belki şimdi uyuyor. Ben size onu göstereyim. Arkadaşlar, Berkaycık burada da uyuyor. Ama galiba uyandı. Uyuyor. Berkaycık, ben sana çok güzel ayakkabı seçeceğim, tamam mı? Anlaştık çak. Berkaycık daha uyanamadı. Şimdi arkadaşlar, Berkay'ın ayakkabının boyuna bakmalıyız, yoksa pek bilmiyorum. Kaç? 27. 27 Berkaycık için biraz büyük. Çünkü ben 6 yaşındayken ya da 7 yaşındayken daha 28-29 falan giyiyordum. Tamam, o zaman 27 alıyoruz. Benimki ise 34-35. Gidelim. Aa, bu soğumuş olan. Başka alacağım. Bu da soğumuş. Hepsi neden soğumuş? Ha, iyi buldum. Gidelim. Geldik. Flow'ya geldik. Burada da ayakkabılar var ama bunların hepsi kapalı. Bize açık ayakkabı lazım. O yüzden girelim. Geldik. Burası ise büyük boylar var. Arkadaşlar, açık var ama bunlar 25-30 aralığında, yani bana uymuyor. Başka boyusu hiç yok. Ben göremiyorum burada. Ama Berkaycık için var. Ama bunlar da 30-35 aralığı. Berkay ise şey lazım, 25-30 arası. Berkay'ınkiler orada da, burada, orada. Bunlar Berkay'ın boyları. Berkay var. Mesela bu çok güzel böyle mavi. Berkay buna benzer bir şeyleri vardı. Ben bunu çok beğendim. Bu çok güzel. Dinozor var. Arkadaşlar, burada da var ama bunlar biraz büyük Berkay için. Ha, ama 27 de var. Bunun 27'si de var. Shark var. Arkadaşlar, bir de Berkay'a böyle Spider-Man alacağız. Çünkü Berkay Spider-Man çok seviyor. Bence çok mutlu olacak. Bu ise benim saçım. Burada çünkü dinozor ve böyle uzay şeyleri var. Bence çok renkli, çok güzel. Bunlar Berkay'ın güzel mi?
Класс.
<laughs> Berkay'a güzel.
Класс, да.
Bana hiçbir şey yok. Şimdi aramaya çalışacağım.
Burada hiçbir şey yok arkadaşlar. Bunun hepsi kapalı. Açık, açık. Ah, bakayım. Aa, ama bunlar küçük. Burada 20, aha, 35 arası diyor da yok burada. 30'un yükseğinde yok. Yine yok. Sadece iki tane ve küçük olanlar vardı. Hiç yok. Bulduk. Arkadaşlar bulduk. Burada açıklar. Hepsi burada. Şimdi buradan bakalım. Burada da var. Arkadaşlar ben beyazı beğendim. Şimdi bu beyazı bakacağız. Böyle bu 35 numara. Eğer büyük gelirse 34'e bakacağız. Arkadaşlar 35 bana uydu. Böyle beyaz ben çok beğendim. Başka bir bulabilirsek bakacağız orada. Aslında bana 36 da olabilir. Çünkü bu bir iki ay sonra küçük gelecek bana. Ama şu an bunu giydim, ben çok beğendim. Ve şimdi ikinciye bakacağız. Benim gözüm bunları takıldı. Bunlardan boyum var mı? 34 var. Bir 34'ü deneyelim, yoksa başka bir şey deneyeceğiz. Böyle oldu arkadaşlar. Ben pek bilmiyorum. Şu arkaya çeksem çıkmaz parmaklarım. Ama bilmiyorum. Bir konuşalım. Hayır küçük arkadaşlar, bu olmuyor. 35 lazım. Arkadaşlar bir bunu da deneyelim. Bakalım olacak mı? Arkadaşlar bu arada bence güzel. Ben bir aynadan bakayım. Güzel oldu. Bu da bence ikinci seçeneğim. Arkadaşlar merak ettim çünkü denediğimiz o beyaz 35'i çok yakında gidecek. 36'ya bakalım. O da öbür tarafta. Burada 36 bakalım arkadaşlar. Bunlardan var mı? Arkadaşlar hayır, 36 bana çok büyük geliyor. Arkadaşlar başka bir tane 36 denedik ama bu da büyük geldi. Yani 36 bana büyük geliyor. Tamam, artık seçtiklerimizi alacağız. Onları Berkay'a göstereceğiz. Arkadaşlar aldık. Şimdi ise gidelim. Berkaycık bence beğenecek. Lütfen beğensin. Berkaycık kalkmış olsun lütfen. Çünkü onlara ayakkabını göstereceğim. Gidelim. Speed. Berkaycık hala uyuyor arkadaşlar. Yani ona uyanınca göstereceğiz. Bekliyoruz. Arkadaşlar Berkay şimdi gözlerini kapattı, bakma. Berkay'a bir sürprizimiz var şimdi. Berkay'a göstereceğiz. İlk önce bundan başlayalım. Hangisini deneyelim? Ver bakalım ayağını. Bakma, bakma, bakma. Ver bakalım ayağını.
Bakmak yok, bakmak yok, bakmak yok. Şimdi Berkay bunu ayarlayalım. Ondan sonra Berkay hoppala gözlerini aç. 1, 2, 3 aç. Nasıl? Güzel mi?
Tutu.
Bak Spiderman, bak burada da var. Burada da var. Kapat kapat, bir tane daha var, kapat. Onu da öbür bacağına giydirelim. Bu mu? Evet, bu da o. Ver bakalım. Berkaycık bakmak yok ama, tamam mı? Sürpriz olacak bu sana. 1, 2, 3 bak. Oh, nasıl? Bak dinozor var. Bak gezegenler var. Nasıl? Güzel mi? Hangisi daha güzel? Göster hangisi? Spiderman daha çok beğendi şey olduğu için. Yarın hangisiyle gezeceksin? Spiderman'le mi gezeceksin?
Katı.
Spiderman'le gezecekmiş. Öbür gün ise bu uzay space'i giyersin değil mi? Çak. Hoppala. Arkadaşlar biz artık evimize geldik. Pijamalarımızı giydik. Bugün çok güzel tozduk, gezdik. Ayakkabılarımızı aldık. Artık tam yaza hazırız. Yarın ise ilk önce uyuyup yarın ise yeni ayakkabılarımızla her yerde gezeceğiz değil mi? Çak. Berkaycık en çok Spider-Man'i beğendi. Ben de bana olan beyaz ayakkabıyı en çok beğendim. Berkaycık peki neden benim yatağıma girdin? Kendi yatağına koş koş. Burası benim yatak. <laughs> Arkadaşlar öpüyoruz. Bay bay.
Bye bye.
<laughs> Bay bay. Bye.